Dünya'dan sadece dört nokta iki ışık yılı uzaklıkta bir gezegen var. Adı Proxima Centauri b. Peki bu bize en yakın öte gezegende gerçekten yaşayabilir miyiz? Eğer o gezegene gidebiliyor olsak gökyüzü nasıl görünürdü? Ve bir gün insanlık bavulunu toplayıp komşu yıldıza taşınmayı planlarsa bu yolculuk gerçekte nasıl mümkün olabilir? Gelin bu konuyu birlikte derinlemesine ele alalım. Proxima Centauri b aslında bize kozmik ölçekte neredeyse kapı komşusu sayılabilecek kadar yakın. Dünyadan yalnızca dört nokta iki ışık yılı uzaklıkta. Yani bugünkü teknolojimizle hala ulaşılamaz olsa da en yakın öte gezegen olması onu oldukça özel kılıyor. Centaurus veya bir diğer adıyla Erboğa takım yıldızı içerisinde yer alan bu gezegen, bilinen en yakın öte gezegen olup muhtemelen gerçekten yaşanılabilir bir yer. iki bin on altı yılının Ağustos ayında E S O yani Avrupa Güney Gözlemevi'nde çalışan gökbilimciler tarafından Şili'deki La Silla Gözlemevi'nde varlığı kanıtlandı. Üstüne basa basa belirtmek istiyorum ki bilim insanları bu gezegeni doğrudan göremediler. Çünkü bu gezegen o kadar küçük ve yıldızına o kadar yakın ki bizim teleskoplarımız için yıldızın parlaklığının arasında onu görebilmek neredeyse imkansız. Bunun yerine radyal hız yöntemi adı verilen dolaylı bir teknik kullandılar. Bir gezegen yıldızı etrafında dönerken aslında yıldızı da çok az bir şekilde çekiştirir ve bu çekiş yıldızın çok hafif sallanmasına neden olur. Yıldızın ışığını spektrograflarla incelediğimizde bu sallanmayı Doppler etkisi sayesinde tespit edebiliriz. Hani bir ambulans size doğru yaklaşırken siren sesi ince ve tiz gelir, ambulans yanınızdan geçip uzaklaşmaya başladığında ise aynı ses kalın ve pes hale gelir. İşte bu sesin değişmesinin sebebi Doppler etkisidir. Kaynaktaki ses size yaklaşırken dalgalar sıkışır, frekansı artar ve ses tizleşir. Uzaklaşırkense dalgalar gerilir, frekans azalır ve ses kalınlaşır. İşte bu yüzden yıldız bize yaklaşırken ışığı biraz maviye, uzaklaşırken biraz kırmızıya doğru kayar. Proxima Centauri'nin ışığında gözlemlenen bu dalgalanmalar sayesinde orada neredeyse dünya büyüklüğünde bir gezegen olduğunu ancak fark edebildik. Proxima Centauri b'nin kütlesi yaklaşık dünyanın bir nokta üç katı kadar. Yani kayalık bir yapıya sahip olma ihtimali oldukça yüksek. Jüpiter gibi dev bir gaz devi değil, yüzeyinde yürüyebileceğimiz bir yapıya sahip olduğunu düşünüyoruz. Ama Proxima Centauri b güneşine oldukça yakın bir gezegen. Öyle ki bir yılı dünyanın bir yılına kıyaslanacak olursa sadece on bir dünya gününe eşit. Ama işin ilginç yanı şu, Proxima b yıldızına bu kadar yakın olmasına rağmen orada sıcaklıklar tamamen kavurucu falan değil. Çünkü Proxima Centauri bizim güneşimizden çok daha küçük ve soğuk bir kırmızı cüce.
Bu yüzden mesafesine rağmen gezegenin yüzeyinde sıvı su bulundurabilme ihtimali oldukça yüksek. Yıldızı etrafına dönen Proxima b, yaşanılabilir bölge olarak adlandırdığımız alan içerisinde yer alıyor. Eğer gezegen yıldızına çok yakınsa gezegen aşırı ısınır ve su buharlaşır. Eğer yıldızına çok uzaksa gezegen donar, su buz halini alır, öyle değil mi? Yani uygun mesafede bulunuyorsanız suyun sıvı halde bulunması da bir muhtemeldir. Ama işte diğer faktörleri de göze alacak olursak burada işler biraz karışıyor. Çünkü kırmızı cüceler bizim güneşimiz gibi yıldızlara göre çok daha aktif yıldızlardır. Bu yıldızın yaşı yaklaşık dört nokta seksen altı milyar yıl. Bizim kendi güneşimiz ise yaklaşık dört nokta elli yedi milyar yaşındadır. Güneş gibi aktif yıldızlar on milyar yıl kadar bir sürede tüm yakıtını bitirir. Ancak Proxima gibi kırmızı cüceler dört milyon yıla kadar yaşayabilir ve Güneş'ten üç yüz kattan daha fazla sağlıklı şekilde varlıklarını sürdürebilirler. Aslında sadece bu bile bizim oraya gitmeyi denememiz için çok önemli sebeplerden biri. Çünkü düşünsenize, bu gezegenin bir gün yakıtı bitecek. Tabii ki de bizim neslimiz o zamana kadar hayatta kalacak mı bu bilinmez ama eğer ki varlığımızı sürdürmeyi gerçekten başarabilirsek Proxima bizim geleceğimizi kurtaran anahtar bir yıldız olabilir. Ama bir saniye, burada bir gariplik var. Hani evrenin bilinen yaşı on üç nokta sekiz milyar yıldı? Bu yıldız nasıl evrenin varlığından yüzlerce kat hayatta kalabiliyor? Bir yıldızın ömrü kütlesine ve çekirdeğindeki yakıtı ne kadar hızlı yaktığına bağlıdır. Büyük yıldızlar yakıtı çok hızlı tüketir ve ömürleri kısa olur. Küçük yıldızlarsa yakıtlarını çok yavaş tüketir ve ömürleri hesaplamalara göre trilyonlarca yıl sürebilir. Proxima Centauri'nin kütlesi Güneş'in sadece yüzde on ikisi. Bu kadar düşük kütleli bir yıldız hidrojeni çok yavaş ve verimli şekilde yakar. Hesaplamalara göre bu tür yıldızlar dört ila beş trilyon yıl yaşayabilir. Ayrıca bu cüce yıldızın metal bakımından zengin olması da dikkat çekici unsurlardan biri. Bu yıldız sık sık devasa patlamalar ve radyasyon fırtınaları yayar. Eğer Proxima b'nin kalın bir atmosferi veya güçlü bir manyetik alanı yoksa, bu radyasyon yaşam için çok ciddi tehditler yaratabilir. Proxima Centauri'nin en ilginç özelliklerinden biri büyük ihtimalle gelgit kilidine uğramış olması. Kafa karıştırıcı değil aslında. Dünyadan bir örnek verelim. Bizim ayımız da dünyaya gelgit kilidiyle bağlıdır. Bu yüzden biz ayın her zaman aynı yüzünü görürüz. Arka tarafını, yani karanlık yüzünü ancak uzay araçları sayesinde görebildik. Proxima b'de de benzer bir durum söz konusu olabilir. Gezegen sürekli aynı yüzünü yıldızına dönüyor gibi görünüyor. Bu da şu anlama geliyor. Bir tarafında hiç bitmeyen bir gündüz, diğer tarafında ise sonsuz bir gece yaşanıyor. Gündüz tarafında sıcaklıklar kavurucu boyutlara çıkabilir. Gece tarafında ise eksi yüzlerce dereceye varan dondurucu soğuklar olabilir. Yani bir taraf çöl gibi kavrulurken Diğer taraf buzlarla kaplanabilir ve bu durumda da iklim koşulları bizim tahmin ettiğimizden çok daha çetrefilli olabilir. Peki bu durumda yaşanılabilirlik ihtimali tamamen ortadan kalkıyor mu? İşte işin en heyecan verici kısmı burada başlıyor. Çünkü bilim insanları alacakaranlık kuşağı denilen bölgede, yani gündüz ile gece arasındaki o sınır çizgisinde nispeten ılımlı koşullar oluşabileceğini düşünüyor. Bu kuşaktaki sıcaklıklar suyun sıvı kalmasına izin verebilir. Belki de oraya bir gün ayak basarsak yaşamın filizlenebileceği tek bölge burası olacak. Yani bu belirli mesafeden oluşan alacakaranlık kuşağı. Proxima Centauri güneşimizden yaklaşık yedi kat daha küçük ve beş yüz kat daha sönük. Ama dünya ile güneş arasındaki mesafenin yüzde beşi kadar yakın bir mesafede kendi güneşin etrafında dönüyor. Yani neredeyse kendi yıldızının kucağına dönüyor. Bu yakınlık sayesinde gökyüzünde Proxima Centauri güneşimizden bir buçuk kat daha büyük görünebilir. Ama işte asıl çarpıcı fark, o güneş bizim alıştığımız parlak beyaz ışıkla değil, kırmızımsı turuncu bir ışıkla parlar. Gündüzleri Proxima B'nin gökyüzü dünyadaki gün batımına benzeyen bir kızıllıkla kaplanmış olur. Yani orada gökyüzü asla masmavi değil, hep turuncuya çalan çok loş bir aydınlık olurdu. Peki orada olduğumuzu bir hayal edelim. Gökyüzü sizce nasıl görünürdü? Dünyaya karşı oldukça farklı görüneceğinden emin olabilirsiniz. Proxima B'nin gökyüzünde en baskın yıldız Proxima Centauri olurdu. Gökyüzünde büyük, devasa bir disk gibi görünürdü. Uzakta ise Alpha Centauri A ve B yan yana duran iki parlak yıldız olarak görünürdü. Bazen birbirine yakınlaşır, bazense biraz uzaklaşır gibi görünürlerdi. Ama her zaman göz alıcı şekilde orada onları izleyebilirdik. Alpha Centauri A güneşimize oldukça benzeyen bir yıldızdır. Hatta ona ikiz güneş bile diyebiliriz. Kütlesi ve parlaklığı neredeyse güneşle eşittir. Eğer dünyadan onu görebilseydik bizim güneşimizle benzer şekilde beyazımsı ve sarı tonlarını paylaşan bir yıldız olacaktı. Alpha Centauri B ise A'dan biraz daha küçük ve turuncuya çalan bir renkte parlar. Yine de güneşten daha sönük değildir. Hala göz alıcı bir yıldızdır. Bu iki yıldız birbirine oldukça yakındır ve ikili bir sistem oluştururlar. Gökbilimciler bu ikili yıldız sisteminin bizim güneş sistemimize olan uzaklığını yaklaşık dört nokta otuz yedi ışık yılı olarak ölçmüştür. Yani aslında Proxima Centauri de bu sistemin bir üyesidir. Bir yandan hiç batmayan kırmızı bir güneş görünür, diğer yandan ikiz yıldızlar olan Alpha Centauri'ler bizleri mest ederdi. Proxima b doğrudan gözlemlenebilen bir gezegen değil. Bu yüzden atmosferi hakkında elimizde kesin veriler yok. Ancak bazı teorik modeller gezegenin oluşum sürecinde atmosfer gelişmiş olabileceğini söylüyor. Dünyadan biraz daha büyük olduğu için kütle çekimi de biraz daha güçlü. Bu da atmosferi tutması için bir avantaj sağlayabilir. Eğer gezegen hala atmosferini koruyabiliyorsa Bu atmosfer yoğun bir karbondioksit tabakası olabilir. Bu sıcaklığı tutar ve suyun sıvı kalmasını sağlayabilir. Atmosferin kalın olması durumunda gezegenin gündüz ve gece sıcaklıkları arasındaki fark rüzgarla dengelenebilir. Böyle bir senaryoda alacakaranlık kuşağı sadece dar bir çizgi değil, geniş bir yaşanabilir bölge haline gelebilir. İşin en heyecan verici kısmına geldik. Bugünkü roketler bizi sadece Ay'a ve Mars'a götürebiliyor. Peki dört nokta yirmi dört ışık yılı ötedeki Proxima B'ye nasıl ulaşabiliriz? İşte oraya gidebilmek için düşündüğümüz bazı çılgın fikirler. Mevcut teknolojilerle gitmeyi planlarsak eğer, bugün sahip olduğumuz en hızlı araçlardan biri olan Voyager bir, saatte yaklaşık altmış bin kilometre bir hızla yol alıyor. Eğer Voyager hızında Proxima B'ye gitmeye kalksaydık, yolculuk yetmiş bin yıl sürerdi. Yani uygarlıklar doğar, yok olur ve biz hala yolda olurduk. Bu hızlarla bakıldığında mevcut teknolojiyle böyle bir yolculuk tamamen hayal. Ama yapılabilecek yolculuklar için hedef ulaşım araçlarını bir gözden geçirelim. Mesela füzyon motorları. Güneşin kalbinde gerçekleşen tepkimeleri bir roket içinde taşıyabildiğimizi bir hayal edin. Füzyon motorları devasa bir enerji açığa çıkartır. Teoride ise bunu kullanan bir gemi ışık hızının yüzde onuna ulaşabilir. Bu da yolculuk süresini yüz binlerce yıldan birkaç yüzyıla indirir. Eğer antimadde motorları geliştirilirse işte o zaman işler yeni bir boyut kazanacak. Madde ve antimaddenin çarpışması evrendeki en güçlü enerji kaynağıdır. Yalnızca bir gram antimadde tonlarca T N T'ye eşdeğer enerji açığa çıkartır. Eğer gelecekte bu tepkimeyi kontrol edebilirsek ışık hızına yaklaşmamız bile oldukça mümkün hale gelecek. Yalnız sorun şu ki bugün elimizde bir gram antimaddeyi üretmek de onu depolamak da imkansıza yakın. Ama bu daha ilginç. Belki de en heyecan verici, devasa, ultra ince bir yelken ve üzerine yönlendirilmiş çok güçlü lazer ışınları. Düşünün ki uzayda rüzgar yerine ışığın itiş gücünü kullanan bir yelken açıyorsunuz. Bu yelkenler öylesine ince ve hafif ki üzerine düşen fotonlar bile ona momentum kazandırabiliyor. Normalde güneş ışığı tek başına çok zayıf ama işin sırrı burada. Dünyadan devasa lazer ışınları göndererek bu yelkenlere sürekli enerji verilebilir. Böylece gemi hiç yakıt taşımadan rahatlıkla hızlanabilir. Breakthrough Starshot adlı bu proje bu teknolojiyi küçük robotik sondalarla denemeyi hedefliyor. Plan aslında şu: toplu iğne ucu kadar küçük bir sonda yaklaşık dört metre genişliğinde ultra ince bir yelkene bağlanacak. Dünyadan gönderilen lazerler bu sondaları ışık hızının yüzde yirmisine yaklaştırabilecek. Eğer ki bu hızı kullanmayı başarabilirsek Proxima Centauri B'ye ulaşmak için yaklaşık yirmi yıla ihtiyacımız var. Düşünsenize, insanlık tarihinin en uzak hedefi bir ömür içerisinde erişilebilir hale gelebilir. Ama elbette bu projede de zorluklar var. Böylesine güçlü lazerleri üretmek için Devasa bir enerji kaynağına ihtiyacımız var. Seyahat halinde uzaydaki toz parçacıkları bile bu kadar hızlı giden bir sondayı yok edebilir. Ve en önemlisi, böyle bir yolculuk şimdilik yalnızca küçük robotlar için mümkün. İnsanlar için değil. Belki Proxima Centauri b bizim hayal ettiğimiz gibi mavi okyanuslarla ve yemyeşil kıtalara sahip değildir. Belki de yüzeyi kavurucu fırtınalar ve dondurucu karanlıklarla kaplıdır. Ama işte asıl konu da bu. Belki de tam düşündüğümüz, hayallerimizdeki gibi yerlerden biridir. Belki de orada henüz keşfedilmemiş bir yaşam formu gelişmiştir. Ama bir şey kesin. Bu küçük kırmızı yıldızın etrafındaki kayalık dünya bize en yakın ötegezegen olmasıyla insanların hayallerini en çok süsleyen yerlerden biri. Proxima b'nin atmosferi var mı? Yüzeyinde su bulunuyor mu? Orada gerçekten yaşam olabilir mi? Bunları henüz bilmiyoruz. Ama bilimin güzelliği de burada. Bilmediğimiz şeyler bizi keşfetmeye zorlar. Eğer ki öyle bir yolculuğa gönüllü gitmeyi tercih edecek insanlar aranıyor deseler, sanırım sonucunu hiç düşünmeden el kaldıranlardan biri ben olurum. Belki biz göremeyeceğiz ama bir gün insanlığın torunları başka bir güneşin altında gökyüzüne bakacak. Orada bir yerlerde bizi bekleyen önemli keşiflerin altına imza atmış olacaklar. Ve işte o zaman yıldızlara uzanan yolculuğumuz gerçekten başlamış olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar oraya, daha önce kimsenin bakmadığı yerlere birlikte bakmaya devam edelim. Hoşça kalın.